Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda okuduğu metnin içeriğine uygun başlık ya da başlıklar belirler. Kazanına ait sorularımızı cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu paragrafın başlığı aşağıdakilerden hangisi olur? Paragrafımızı okuyalım. Canlıların yaşamını sürdürmesi için beslenmeye ihtiyaçları vardır. Beslenmek, karın doyurmak değildir. Sağlıklı olmak için dengeli beslenmeliyiz. Dengeli beslenmek için her besin grubundan yeterince tüketmeliyiz. Bakıyoruz şıklara. Dengeli beslenme. Evet. Spor yapmayla ilgili bir paragraf değil. Canlılar değil. Vücut temizliği değil. Cevabımız A şıkkı. Bu parçaya verilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Ekim ayında üzümler toplanır. Pekmez, pestil, cevizli sucuk ve kesme gibi kış tatlıları yapılır. Küplere doldurulur. Kış gelmeden önce büyük kazanlarda kavurmalar pişirilir. Kışın tüketmek üzere bulgur, yarma, dövme, nişasta, tarhana, un hazırlanır. Sebzeler kurutulur. İplere dizili biberler pencerelerde haftalarca güneşe karşı konur. Turşu ve reçeller yapılır. En uygun başlık bakalım kış mevsiminin zorlukları. Hayır, bu değil. Kış hazırlıkları. Evet. Yiyecek çeşitleri. Hayır, daha çok kışla ilgili. Sağlıklı beslenme değil. Cevabımız B şıkkı. Kış için yapılan yiyecekler, hazırlanan yiyecekler. Bu şiire en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Sen bir avuç bebektin. Kimdi süt veren sana? Hastalandın, ölecektin. Kim kanat gerdi sana? Tabii ki de kimden bahsediyor? Anneden bahsediyor çocuklar. Cevabımız B şıkkı. Evet, şimdi de okuduğu metindeki hikaye unsurlarını belirler. Kazanımına ait sorularımıza bakalım. Bu parçadaki altı çizili ifade hikayenin hangi ögesidir? Oyuncular yerlerinde duramıyordu. Oyun alanının kenarında sabırsızlıkla bekliyorlardı. Bir taraftan da takım kaptanının kim olacağını tartışıyorlardı. Bu tartışmanın sonunda takım kaptanı olarak Kerim'i seçtiler. Kerim bunu duyunca çok heyecanlandı. Hangi olay sonunda takım kaptanı olarak Kerim'i seçtiler? Bu tartışmanın sonunda. O yüzden cevabımız C.
Bu parçadaki altı çizili ifade hikayenin hangi ögesini bildirmektedir? Ben başka yoldan vapur iskelesine gitmek istedim. Ama yolu çok uzun. Kendimi çok yorgun buldum. Ağacın altında bir süre dinlendim. Evet, ana karakterden bahsetmiyor. Ağacın altında nerede? Ağacın altında, yani yer olacak. B şıkkı cevabımız. Bu parçada hikaye unsurlarından hangisi belirgin değildir? Bakalım. Tavşan sabah olunca övünmeye başladı. Ona göre en hızlı koşan kendisiydi. Kiminle yarışsa rahatlıkla kazanabilirdi. Benimle yarışmak isteyen var mı? Varsa yarışa hazırım dedi. Bunun üzerine diğer hayvanlar arasında bir uğultu başladı ama kimse onun karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Evet, ana karakter belirgin, tavşan. Olay yine kim benimle yarışmak isteyen var mı diye başlıyor. Bu bir olay. Zaman olarak bakalım. Sabah olunca, bakın en başta sabah olunca övünmeye başladı. Zamanımız da belli fakat yer olarak net bir kelime ya da ifade yok. Bu metindeki altı çizili söz hikayenin hangi unsurudur? Uçsuz bucaksız gökyüzü, deniz, bulutlar ve parlayan güneş Cansu'nun nefesini kesmişti. Denizin tepeden görünüşü, güneş ışınlarının suyun üzerinde dans edişi onu kendinden geçirmişti. Ne de olsa ilk kez bu yaz tatilinde görmüştü bu güzelliği. İlk kez bu yaz tatilinde görmüştü bu güzelliği. Evet, nerede görüyor? Bu yaz tatilinde. O yüzden yer olacak cevabımız C. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Tarık Bey harıl harıl resmini bitirmeye çalışıyordu. Bugün çok çalışmıştı. Bir yandan fırçasıyla ince dokunuşlar yapıyor, bir yandan da arkadaşın sorularına cevap vermeye çalışıyordu. O kadar yoğundu ki yemek yemeye dahi fırsat bulamıyordu. Çünkü 2 gün sonra katılmayı çok istediği resim yarışması vardı. Ana karakterimiz belli. Tarık Bey. Zamanımız belli. Olay bir yandan fırçasıyla ince dokunuşlar yapıyor. Çalışmalarından bahsediyor. Olayımız da belli. Fakat yerle ilgili Net bir ifademiz yok. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Rıza pencerenin önünde dışarıyı seyrediyormuş. Bahçedeki elma ağacının altında minik bir serçe görmüş. Serçenin acıkmış olabileceğini düşünerek mutfağa koymuş. Bir kaba ekmek kırıntısı mutfağa koşmuş. Bir kaba ekmek kırıntısı koyarak ağacın altına bırakmış. Evet, ana karakterimiz belli. Olay, işte serçenin acıkmış olabileceğini düşünüp mutfağa koşması vesaire olay. Yer, bakın mutfağa koşuyor. Ağacın altına bırakıyor. Yer de belli. Fakat zamanla ilgili net bir ifade yok. Bu dizelerde sözü edilen varlık aşağıdakilerden hangisidir? Ne kadar güzelsin, ne kadar başka. Yaşamak isterdim dallarında. Adarsam sana adarım kendimi, büyürüm meyvelerinde. Evet, sözü edilen varlık dallarında dediğine göre ağaç olacak. Bu metinde altı çizili sözcük grubu aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisidir? Hava kararmak üzereyken diyor. Ne zaman? Hava kararmak üzereyken. B şıkkı olacak. Bu metindeki altı çizili sözcük grubu aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisidir? Evimiz büyük kestane ağaçlarının arkasında. Nerede? Büyük kestane ağaçlarının arkasında. Cevabımız C şıkkı. Bu parçada aşağıdaki hikaye ögelerinden hangisi yoktur? Geçen gün su borusu patladığı için sular kesilmişti. Alaaddin Bey kendi icat ettiği ses dinleme aletiyle borulardaki patlağı bulabileceğini söyledi. Mahalleli ses dinleme aleti mi? O da ne? Diye bağırdı. Alaaddin Bey, onu en son 10 yıl önce kullanmıştım. Hatırlarsınız, bir ucu kulağa, diğer ucu toprağa dayanan bakır bir borudur. Şimdi geçen gün demiş. Zamanımız belli o yüzden. Kişi Alaaddin Bey ve mahalleli olarak kişiler belli. Olayımız da yine işte su borusunun patlaması, suların kesilmesi, bunlar olaylarımız ama yer olarak net bir ifademiz yok. Evet, bu videomuz bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.